Hobici Dükkanı kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı hafta sonları, güzel hafta sonları geçirmenizi diliyorum. Bu videomda arkadaşlar Mavic Air'daki genel ayarlar menüsüne bir göz atacağız. Arkadaşlar ilk girişte zaten bize söylüyor hemen. Flight Mode, Opti. Şu anda diyor GPS algılanamıyor diyor. Kompas normal, IMU, kalibrasyon normal. Eğer yapmanız gerekiyorsa orada zaten size kırmızı işaretle söyler. Bunu yaparsınız. Yükseklik maksimum altitude 500 metre. Maksimum uzaklığa 8 kilometre gidebilirsin diyor. Mod 2, remote kontrol, vizyon sensörler normal diyor. ESC status normal, batarya %97. Neyse buradan çıkalım. Opti yazısı zaten biliyorsunuz. Şu anda bulamadığı için Opti'de. Onun yanında GPS kaç var, kaç uydu bulmuş onu gösteriyor. Şu anda Galileo uydusunu da devre soktular. Bu son 1-2 yıldır o uydular da devrede olduğu için 19-20 uyduya kadar bulabiliyor arkadaşlar uçuş sırasında. Eskiden bundan 3 sene önce 14 uyduya kadar bulabiliyordu. Ama şimdi Amerika, Rus ordusu, Rus uydusu, Amerika uydusu ve Almanya uydusu öyle bir uydu da birleşti. Şimdi artık 20 uyduya kadar bulabiliyor. Bunun bize şöyle bir karı oluyor. Kalkış yaptığımızda belirlediği home point noktasını arkadaşlar eskiden 1-2 metre, 5 metre, 10 metreye kadar sapma olurdu. Ama şimdi en fazla yarım metre ve 1 metre kadar sapma oluyor. 20 uydu bulduğu için, Galileo uyduları devreye girdiği için. Bunun da faydasını biz bu şekilde görüyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. İlk başta drone işaretine bastığınız zaman drone'un ve droncunun bilgilerini bunu açtığınız zaman açık zaten otomatik açılıyor arkadaşlar. Bunu uçuş yaptığınız sırada Sivil Hava Genel Müdürlüğü olsun, başka sistemler olsun. Şu anda bu aktif değil aslında, bu açık gösteriyor ama sizin nerede uçuş yaptığınızı, etrafınızda kim uçtuğunuzu birbirinizi görebileceksiniz. İleride gelen yazılımla, gelen programlarla bunu görebileceksiniz. Bu açık oldu mu bunu belki de Sivil Havacılık Kurumu da bizi görecek yukarıda. Bunu bir ara kapatamıyorduk. Ben bir ara her uçmadan önce bunu kapatıyordum ama artık kapatılmıyor gibi. Uçunca tekrar otomatik açıyor bunu arkadaşlar. Sizi yani uçarken görebiliyorlar. Bu o işe yarıyor. Onun altında home point setting var. Şimdi burada önemli noktalar var. Şimdi bu home point setting'e her drone uçurmaya başlamadan buna basın. Kendisi home point alsa da siz basın. Burada ne diyor? Bak uyarı veriyor. 40 metre yüksekliktesin diyor sen diyor rakıma diyor. Ben diyor ona göre yükselip geleceğim diyor. 120 metrede yasal sınır diyor, uyarıyor seni. Buna basıp home point noktası alıyorsunuz. Tekrar drone sinyal koptuğu zaman geri geliyor arkadaşlar. Ama yeni alan arkadaşlar için drone'u açtığınız zaman buna basmayla bitmiyor. Uçarken buna basmayla bitmiyor. İlk drone kullanıcıysanız ilk drone'u açtığınız zaman en alttan ayarlara gelip tekrar en alta geldiğiniz zaman RC sinyal lost diyor. Bunu kesinlikle return to home yapmanız lazım. Bu eğer landing'de kalırsa arkadaşlar uzak mesafede sinyaliniz koptuğu zaman olduğu yere inecektir ve bu şekilde çok drone kaybeden arkadaşlar var. Bunu mutlaka
The home point has been updated. Please check it on the map.
evet şu anda GPS buldu. Bunu mutlaka return to home'da bırakacaksınız. Sonra geri gelin. Buradan her kalkışta buna basarsınız. O otomatik algılar arkadaşlar.
İkinci bir önemli uyarı yan taraftaki. Bu da arkadaşlar sizin bulunduğunuz bölgenin home point'ini alıyor. Yani kumandanın home point'ini alıyor. Bunu ne zaman aktif yapacaksınız? En önemli şeyi söyleyeyim size.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Siz takip modu, aktif track modu yaptığınız zaman, drone beni takip etsin dediğiniz zaman bunu mutlaka aktif etmeniz lazım. Bunu aktif edeceksiniz çünkü sizi takip ederken arabada, motosiklette ya da koşarken, bisiklete binerken sizi takip eden drone sinyaliniz koptuğu zaman arkadaşlar, eğer bu seçenek seçiliyse, sol taraftaki Return to Home seçiliyse ta başladığınız yere geri döner.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Yani sinyalden çıkacaktır. Sinyal koptuğu zaman drone sizden çıkacaktır. Başladığınız yere geri gidecektir. Sizden ayrılacaktır drone. Ama kumandanın olduğu yere in seçeneği seçerseniz sinyal kopsa bile sizin olduğunuz kumandanın olduğu yere home point olarak belirleyip oraya inecek arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bunu unutmayın. Bunu şeyde de kullanabilirsiniz. Mesela ben şu anda atıyorum vatan bilgisayarın önündeyim. Ben buradan uçuracağım ama uçururken de ileri doğru yürüyeceğim. İleri gideceğim mesela. İleride mesela benzinlik var. Oraya gideceğim. Bir kilometre ileri doğru yürüyeceğim uçurarak. Bunu seçersiniz arkadaşlar. İnsan işaretini seçersiniz. Kumandanın olduğu yere in.
The home point has been updated.
Evet.
Please check it on the map.
Kumandanın olduğu yere in seçeneğini seçersiniz. Drone'unuzu uçurursunuz. Size yürürsünüz. O bölgeden de uzaklaşırsınız. Drone sizin olduğunuz bölgeye iner arkadaşlar. Bunun da bu güzelliği var. Onun altında Enable. İngilizcem çok yok. Hatta hiç yok arkadaşlar. O yüzden hani okurken biraz şey olabilir. Size komik gelebilir. Onun kusuruna bakmayın. Enable mesela Intelligent Flight Mode diyor. Diyor ki uçarken diyor bu spor modu aktif yapma özelliğin açık kalsın mı diyor. Çünkü bunu bazı acemiler kapatmak istiyor. Spor modu almasın. Ya elim çarpar. Korkuyorlar mesela, anladın mı? O yüzden bunu ben aktif yapıyorum. Her zaman spor modu al diyorum ben. Nerede basarsam basayım. Havada bile olsa spor modu al diyorum. Bunu aktif yapıyorum. İsteyen kapatabilir. Onun altında Return to Home yüksekliği diyor. Burası da önemli. Şimdi bunu 40 metreye ayarladığınız zaman mesela 60 metre yukarıda uçuyorsunuz. Sinyaliniz koptu. Bu 40 metreye inip geri gelmez arkadaşlar. Yüksekseniz 40 metreden yukarıdaysanız 60 metreden o neredeyseniz 60 mı 70 mi oradaysanız o metreden gelir tepenize aşağıya iniş yapar. Ama mesela 40 metre ayarlı ya, uzaktasınız ama yüksekliğinizde 30 metrede, bu sefer sinyal koptuğu zaman o bölgede nerede koparsa kopsun önce 40 metreye çıkar, 40 metreden doğru gelir. Anladınız mı arkadaşlar? 40 ise yüksekteyse doğrudan gelir, iniş yapar. 40'tan azsa yüksekliğiniz önce 40'a çıkar, ondan sonra geliş yapar, iner. Beginner mod arkadaşlar, bunu yeni başlayanlar açıyor. Bunu açtığınız zaman 30 metre yükseklikten yukarı çıkmıyor drone. 30 metre ileriye de gidemiyor arkadaşlar. 30 metre çevrenizde gezinebiliyorsunuz yani. Ne yükseğe çıkabiliyor ne ileri gidebiliyor. Yeni başlayan acemiler onu açıyor.
Maksimum yükseklik zaten 500 metre. Bunu 4-5 sene önce çıkıyordu. Bunun sınırı yoktu arkadaşlar. Da yazılım güncellemesinden sonra 500 metre sınırladılar bütün dronlarda. 500 metre yükseğe çıkamıyoruz. Zaten 120 metrede yasal sınır. Helikopterlerin uçtuğu sınır olduğu için orayı da yasal sınır olarak belirlediler. 500 metre bile aslında fazla. Uçaklara da denk gelebilirsiniz. 500 metreden uçaklar var yani. Uçan uçaklar var 500 metreden. Distance limit diyor. Bunu diyor bütün limit kapanır diyor. Sınırsız. Nereye kadar uçabiliyorsun drone oraya kadar gider diyor. Açarsanız mesela 500'ü 100 yaparsınız. 100 metreye kadar gider. Aktif yaparsanız distance limiti. Ayarladığınız limitten yukarı çıkmaz. Limitten uzağa da gitmez ayarladığınız kadardan. Ben zaten 8 kilometre yapmışım. 500 metrede zaten en yüksek irtifa. Tik açık kalmış. Kapatabilirim. Ben de açık bırakıyorum. Zaten 8 kilometre gitmez. En altta Advanced Setting'e giriyoruz. Burada şimdi Exp diyor. Burada diyor kumandanızın joysticklerin ayarları diyor. Ben 0.40 0.40 0.40 yaptım arkadaşlar. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İşte sağ aşağı, left, sol yukarı. Kendinize göre yükseltebilirsiniz. Düşürebilirsiniz. Joystick ayarınız bu. Sensitivity arkadaşlar 20'den 100'e kadar ayarlanıyor mesela. Altitude yukarı çıkış hızı diyor. 100'e kadar ayarlayabilirsin diyor. Bunu 20'ye getirirseniz mesela şurasını 20 yaparsanız çok yavaş yukarı çıkar. 100 yaparsanız en hızlı şekilde yukarı çıkar. Fren diyor, brake diyor. Şimdi bir de ileri doğru gidiyorsunuz ya, gazdan elinizi çektiğiniz an böyle bir ne denir ona? İvmelenme mesafesi oluyor ya. Gidiyor, azıcık daha gidiyor, sonra duruyor. Bu o. Bunu 80 yaparsanız aniden fren yapar. 80 yaptığınız zaman aniden fren yapar. 100 yaptığınız zaman da biraz böyle gider, yavaş yavaş durur gazı çektiğiniz zaman. Siz bunu 100 yapın, benden size tavsiye. Çünkü aniden gimbal hareket etmesin. Böyle belirli hızla gittiğiniz zaman çekim yaparken birdenbire durursanız gimbal biraz titreme yapar. O yüzden böyle süzüle süzüle biraz daha yavaş dursun. 100 yapmanız daha iyi. 150 de yapabilirsiniz. Çok bu sefer uzağa gider. Sensörleriniz de kapalıysa duvara da vurabilirsiniz. O yüzden 100 idealdir. Onu kendinize göre ayarlarsınız. Yaw endpoint'te arkadaşlar sağa sola dönüş. Sol joystick'inizle sağa sola dönmek. Ben bunu 70'te kullanıyorum. Orta hızla dönüyor. Çok yükseltirseniz birden döner havada böyle. Görüntü kalitesi güzel olmaz. Yavaş da bassanız birden böyle hızlı döner. Daha da düşürebilirsiniz. Ne kadar düşük o kadar sinematik mod demek arkadaşlar. O kadar güzel çekim yapmak demek. Onu anlattık. Gain'de arkadaşlar pitch, roll, yaw, yalpalanma, savrulma, bunların hepsinin bir ayarları var arkadaşlar. Bunu kendinize göre ayarlayın. Ben yüzde bıraktım. Yüzde kalması idealdir. Orijinal fabrika çıkışı. Restore'ya basarsanız da şey yapar, reset atar. Sensör seçim. Bura IMU kompas kolay kolay bozulmaz ama şöyle söyleyeyim. Arabaya koyduğunuz zaman drone'u yoğun metal altındayken IMU'su bozulur arkadaşlar. Burası kırmızı olur. Uçmadan önce zaten DJI Go'ya girdiğiniz zaman uyarı veriyor kırmızı. Normal değil diyor. IMU'yu yapıyorsunuz çevirerek. Kompası da kolay kolay istemez. Kompas da çok önemli. Bu da bozulduğu zaman ön, arka, ters, düz koyuyorsunuz. Dünyanın eksenine göre kendini ayarlıyor arkadaşlar. Şu anda iyi. Yeşil iyi demek.
Ayarlarınızı oradan yapıyorsunuz. Brake Gain Yaw Sensitivity. Bu da sinematik mod ayarı arkadaşlar. Ben bunu en düşüğe getirdim 10. Yaw Sensitivity'yi de en düşüğe getirin. 50. Sinematik modda çok yavaş ağır çekimlerle çekip güzel klipler hazırlayabilirsiniz. En altta da RC sinyal lost, yani kumandanın sinyali koptuğu zaman size mi gelsin? En başta söyledim ya, yoksa olduğu yere insin mi? Onu da ayarladıktan sonra burası bu kadar bu menü. Şimdi alttaki sensör ayarlarında en üsttekini kapatırsanız bütün sensörler kapanır arkadaşlar. Açarsanız da bütün sensörler devreye girer. Uyarıları da devreye girer. Kapatırsanız akşamları mesela sensörleri göremediği zaman uyarı veriyor sürekli akşam uçuşlarında. Sensörler göremiyor diye kırmızı yazıyla ekrana uyarı düşüyor. Ben onu kapatıyorum akşamları. Sürekli uyarı veriyor çünkü. Akşamları kapatabilirsiniz uyarı vermesin diye, rahatsız edebilir. Onun altında bu da arkadaşlar engel gördüğü zaman sağından solundan geçeyim mi işareti. Hani yükselerek geçmem, sadece sağından solundan geçerim anlamına geliyor bu. O da açık kalsın. Onun altında da sabit dururken benim üstüme bir cisim gelirse ben geriye doğru kaçayım diyor. Bunu da kapatırsanız geriye doğru kaçmaz. Cismi görmez. Açarsanız da ben açıyorum. Yani üzerine yürüdüğünüz zaman birisi, bir çoluk çocuk üstüne yürüdüğü zaman cihaz kendini geri kaçırıyor arkadaşlar. Açık kalsın. Onun altında Elevation Obstacle Avoidance Active Track diyor. Bu da arkadaşlar Active Track, yani takip özelliğiniz açıkken sizi drone takip ederken bir engelle karşılaştığınız zaman çevresinden dolanarak sizi takip etmeye devam edeyim mi demek. Bunu açın kesinlikle, yoksa olduğu yerde kalır drone. Mesela bir ağaç gelir, bir yer gelir. Olduğu yerde bekler. Onu açarsanız da etrafından dönmeye çalışır. Onun altında da Display Radar Chart diyor. Yani radar seçeneği, önüne bir şey geldiği zaman işaretler geliyor ya, kırmızı sarı böyle ekrana bir işaret çıkıyor ya. O sensör işaretlerini ekrana göstereyim diyor arkadaşlar. Onu da açık bırakın. Advanced Setting'e girdiğiniz zaman arkadaşlar bu da sensörlerin tamamını gösteriyor. Enable Downward Vision Position diyor. Bak bu arkadaşlar açtığınız zaman bunu mesela 5 metrede uçuruyorsunuz değil mi drone'u? 4 metrede uçuruyorsunuz. Kırsal bir yerdesiniz. Çok alçak uçuş yapıyorsunuz. Siz ilerledikçe mesela böyle yokuş yukarı çıkıyor. O uçurduğunuz yer mesela yokuş oluyor. Dağlığa doğru çıkıyor ya mesela. Mesela 4 metreden yokuş yukarı doğru dümdüz basın arkadaşlar. Ama siz yükseltmeyin. Düz basın. Yokuşu algıladığı zaman drone yani yere yaklaştığı zaman alttaki sensörler devreye giriyor. Yerin alçaklığını hemen hissediyor. Drone'u otomatik yükseltiyor yani. Yokuş yukarı çıkması için yükselterek o yokuştan çıkıyor kendi otomatik. Siz yükseltmeden. Anladınız mı arkadaşlar? O da açık kalsın. Landing Protection diyor. Yani diyor alt sensör açık kalsın mı inerken diyor, önce bir diyor kendimi diyor yavaşlatıyor yani. Mesela elinize inecek, yere inecek. Hızlı geliyor sonra birden durduruyor ya. Yeri görüyor, ondan sonra bir yavaşlatıyor. Kontrollü iniyor. O açık kalsın mı yoksa sen diyor profesyonel misin? Birdenbire mi indireceksin, yavaş mı indireceksin? Onu da bize sunmuş o seçeneği. O da açık kalsın tabii ki. Hızlı indirirseniz çünkü kırım yaşayabilirsiniz.
Return to Home, o zaten biliyorsunuz arkadaşlar, işte bütün sensörler açık oluyor. Dağın çevresinden yükselerek dön diyor mesela. Taş gördün, algıladın, yükseğinden geç diyor. Sağından soluna değil, yükseğinden geç diyor. Siz bunu da açın. Yükseğinden de geçi açın. Sonra şu etrafından dolaşım var ya, bunu da açın. İkisi de açık olsun. Hem etrafından dolaşma hem yükselme açık olsun. APAS teknolojisi zaten devreye girince hepsini açıyor. Onu bir şekilde algılayıp sağından solundan ya da üstünden yükselerek geçiyor bir şekilde. Zaten bu APAS teknolojisini ben denedim arkadaşlar. O kadar da profesyonel bir çalışmıyor. Air 2'de daha iyi çalışıyor bu. Bu Air 1'de o kadar da çok profesyonel çalışmıyor. Ama yine de iş görüyor yani bazı konularda. Ufak dalları, telleri falan mesela göremiyor, ayırt edemiyor. Gelelim şimdi bir diğer kumanda. Bunun üstünde çok durmayacağım. Kumanda da buradan kalibrasyon geldiği zaman size sunuyor. Şu an kalibrasyona gerek yok. Kumanda aktif, güncel. Stick modları buradan yine kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mod 1, Mod 2 var. Ben Mod 1'e geçmiyorum. Mod 2'de sürüyorum. Mod 1'i kendinize ayarlayabilirsiniz. Mod 2'yi mesela daha agresif ayarlarsınız. Arasında geçiş yapabilirsiniz. Ona göre sürebilirsiniz. En alttaki Remote Control Link'te arkadaşlar kumandadan link atıyorsunuz drone'unuza. Link atayabiliyorsunuz. Şuradan da arkadaşlar kamera setting mesela bunlara basarak atama yapabiliyorsunuz. Bak. O N tuşu var ya, şeyin üstüne, kumandanın üstündeki N tuşu. Ben oraya mesela kamera setting demişim. Ben oraya mesela ne atamak istiyorum artık? Bataryayı göster mesela ya da follow mode, takip modu, bilmem ne, kamerayı göster. Cartı. Burada istediğinizi atayabiliyorsunuz arkadaşlar. En altta sağda bir tuş var. O boşta duruyor. Kamera ayar atalı bende. Yani buradan atama yapabiliyorsunuz o gösterdiği tuşlara. Wireless arkadaşlar. Ben burada gördüğünüz gibi 10, 11, 149'a geçmiş. FCC moda alan arkadaşlar zaten biliyor. 11'den sonra 149. 11'e kadar 2.4 GHz arkadaşlar. 149'dan sonra 5.8 GHz. Şimdi bütün evlerimizdeki internetlerimiz arkadaşlar 2.4 GHz. Bu yüzden sinyal kirliliği dediğimiz olay bu. Şehir içinde uçururken baz istasyonları, evdeki internetler sürekli 2.4 GHz yaydığı için sağa sola sinyal kirliliği oluyor. Haliyle kopukluklar yaşıyoruz ama en uzağa giden sinyal de 2.4'tür arkadaşlar. İnternet sinyali. En uzağa sinyale giden budur. Yani FCC modda da 2.4'te kullanıyorum. FCC moda geçiremeyen arkadaşlar için ben bir taktik söyleyeceğim. Geçiremeyen arkadaşlar vardır. Mesela bir yerde uçuş yapacaksınız, tamam mı? Çok ev var, çok şehir içindesiniz. Kostüm yapın buradan. Atıyorum FCC modda değilsiniz. FCC mod olunca 2.4'te uçuruyor zaten, otomatik oluyor. Şehir içinde uçuracaksınız arkadaşlar. Kostüm yapın. Bakın orada mavim, ben şu an olduğum bölgede 3.deyim. 2.4'teyim. Sağım solum kırmızı. Mesela atıyorum 144'ten 149'dan sonra hep yeşil, görüyor musunuz? Gelin burada mesela 157 yapın arkadaşlar. OK'ye basın.
Beni 5.8'e attı şu an. Bakın şimdi 5.8 yükseldi. Mavi sonuna kadar yükseldi. Sonuna kadar yükselmedi ama bayağı yükseldi. En azından etrafında sinyal kirliliği yok. Görüyor musun? Bak burada mesela şu an şehir içindeyim ben. Altunizade'deyim. Uçurmak istesem 5.8'de uçursam çok ideal. Sinyalin kolay kolay kopmaz diyor. Çok yoğun bir şekilde kopmaz diyor. Etrafım boş diyor. Ama bak şu anda 7, 8, 9, 10. 11. kanallar kırmızı. Bu tarafta uçurmayın arkadaşlar. 7'den 11'e kadar basarsam mesela 2.4'e geçer. Oralar hep kırmızı. Biraz yoğun kirlilik var diyor. Bak şu anda da 1, 2, 3 boş mesela. 2'ye basalım. İkinci kanalı alayım 2.4'e. Ama büyük ihtimal yine kırmızı da olacaktır etrafım. Sinyal kirliliği çok. Yani bu şekilde arkadaşlar bulunduğunuz bölgede, kırsal bölgedeyseniz 2.4 yapın zaten tertemiz sinyalde uçabilirsiniz. Uzaklara gidebilirsiniz. Şehir içinde de 5.8'de de uzağa gidebilirsiniz. Ama FCC moddayken 5.8'de kullanmayın. 2.4'te kullanın, daha çok uzağa gidersiniz arkadaşlar. Yani buradan kostüm olarak ayarlayabilirsiniz. Bir nebze de olsa işinize yarar bazı kırsal bölgelerde ya da şehir içinde. Onun dışında burada anlatacağım bir şey yok. Zaten 11, 12, 13 ise eğer C modundasınız. Diğer videolarımdan izleyip FCC moda nasıl alınır onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Batarya bölümüne geldiğiniz zaman hücreleri gösteriyor. 3.79, 3.77, 3.76 mesela. Şu anda uçurmadım, biraz ısındığı için hücrelerde 1-2 oynama olabilir. 42 derece ısındı şu anda baya. Buradan da arkadaşlar battery warning'de de kaçta ötmeye başlasın havada. Ben 25'te ötmeye başlasın dedim. Rahatsız etmesin fazla. Bu da flying time. Cihazı çalıştırdığınızdan sonra uçmaya başladığınızdan itibaren arkadaşlar, çalıştırınca değil, uçmaya başlayınca burada dakika gösteriyor, artıyor. Bu nerede işime yarıyor benim arkadaşlar? Burası çok önemli. Buraya da dikkat edin. Ben şimdi FCC modda uçuyorum. 1,5 kilometreden sonra benim batarya yukarıda göstermiyor, güncellemiyor. 90'sa 80'se neredeyse orada kalıyor. Wireless bana aktaramıyor uzakta olduğum için. Güncel bataryanın durumunu aktaramıyor. Ben ne yapıyorum hemen? Bataryamı tanıdığım için, hani 15 dakika 16 dakika uçurduğunu bildiğim için giriyorum buraya hemen. Bataryadan dakikaya bakıyorum. 7 dakika yazıyor ya mesela. Tamam diyorum, artık 7 dakika olmuş, 7 dakikam kalmış. Ben drone'u çağırayım diyorum. Orada %90'da kalması falan kafamı karıştırmıyor. Çünkü bataryanın kaçta olduğunu bilmiyorum. Ben sabit kalmış. Ben bakıyorum 6. dakikaya gelmişim. Aa diyorum, tamam ben yavaştan geri çağırayım diyorum. Buradan yani bataryanız donduğu zaman yukarıda uzak mesafeye gittiğiniz zaman dakikanıza bakın. 7 dakikayı geçirmeyin, drone'unuzu geri çağırın arkadaşlar. Dalarsınız yani nasıl batarya o 90'da 80'de kalmış falan filan, dalıp gitmeyin. Geri getiremezsiniz Allah korusun. En aşağıda da detaylı zaten 21'de şarj olmuş. Bu da arkadaşlar fullemeden çıkarırsanız artmaz şarj şeyi. Mesela %20'de takıyorsunuz. 90'larda 95'lerde çıkarırsanız atmıyor bunun 21'i 22'si. Yani şarj dolum sayısı atmıyor. Fullerse atıyor. Onun da bilgisini vereyim.
Yani her cihaz alırken de sanmayın az uçmuş işte, yok 20'lerde çok az uçmuş diye sanmayın. Adamlar bazıları arkadaşlar, özellikle ticari çekim yapanlar fullemeden çıkarıyor bataryaları. Halbuki senden benden daha çok uçmuş oluyor ama şarj sayıları atmıyor. Onu da nasıl anlarsınız? Bataryası şişmiş olur zaten, anlarsınız arkadaşlar. Tamam, buradan da geri gelelim. Gimbal seçeneğine geliyoruz arkadaşlar. Follow mode, FP mode. FP mode gözlük takıyor böyle. Goggles gözlükleri var böyle, bir ismini unuttum şimdi. Onları taktığınız zaman FP modu alıyorsunuz. FPV'ye geçiyor böyle, hani hızlı görerek, gözünüzle gözlükle görerek sürüyorsunuz. Follow modda normal modda kullanıyoruz. Kamera gimbal Advantage'e girdiğiniz zaman burada gimbal ayarları var arkadaşlar. Ben 15 yaptım. Aşağı indirmek. Bak en altta gimbal pitch smooth ease. 15 yapın, en ideali, yavaş yavaş iner, sinematik moddur. Üsttekinde 1000 yapın arkadaşlar gimbal hızı. O da çok yavaştır. Yani 1, 2, 3 en üstte de görüyorsunuz konfigürasyon 2, 3. Bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Reset yapabilirsiniz en alttan. Kalibrasyon istemiyor şu anda gimbal. En alttaki seçenekte arkadaşlar ayarlar unit. Metre mi? Metreyi milisaniye olarak gösteriyor. Bunu biz tabi metre olarak gösterecek. Metre yapıyoruz. Milisaniye yapmayın. Milisaniye yaparsanız 3 ile çarpacaksınız arkadaşlar. 7 kilometre hızla mesela 7 ile gidiyorsunuz ya. 7 kere 3 ile çarpacaksınız. O zaman anlarsınız kaç kilometre hızla gittiğini. Metrik yaparsanız da olduğunu gösterir. Kaç metre hızla gittiğini gösterir. Ondan sonra arkadaşlar ne varmış? Kus. Bu YouTube'da, Facebook'ta canlı yayında paylaşımlar, cartlar, curtlar. Cache. Cache arkadaşlar, hani çektiğiniz videoyu galerinizde böyle düşük şeyde megabyte'da şey kaydedeyim mi diyor. Hani örnek video kaydedeyim mi diyor. Onu açtım ben, kaydetsin. Resmi açtım, videoyu kapattım. Video cache'i de kapattım ben. Boşuna kaydetme dedim. SSD karda mı kaydetsin diyor. Örnek videoları, düşük megabyte'ları. Ben onu da kapattım. 7 GB. Bu da arkadaşlar last video cache kapasite. 7 GB'a kadar çek diyorum ben. Otomatik hiç durmadan 7 GB'a kadar video çekimine devam et diyorum arkadaşlar. Road Cache. Bu da DJI'ye kaydetsin mi diyor. DJI galerinizdeki editörünüze kaydetsin mi diyor örnek videolarınızı. Cache aynı şekilde. Ben hepsini kapattım. Buradan da basarsanız arkadaşlar tamamen bütün cache videolarınızı, editördeki videolarınızı siliyor. DJI'deki. Unlocking Listens. Bu Ape Aircraft. Refresh. Burada uçanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. O özellik çok aktif değil herkeste. Uçan dronlarınızı çevrenizde görebileceksiniz. İleride yazılım gelirse bunu gösterecek. Burada cihazınızın en son güncellediği şey, seri numarası, güncellediği tarihi arkadaşlar. Cart curt. Bir sonraki videomuzda da şeyi anlatabiliriz arkadaşlar. İşte çekim özelliklerini, Ya aslında onları da çok bir sonraki videoya da ayırmak istemiyorum. Onlar basit, hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Quick Shot'ta işte modlar var. Şu an açmaz zaten. Drone uçtuğu zaman havadayken açar bu modları. O yüzden gösteremem. Video kaydınızı da 1080'de çekin. Çünkü telefonlarımız, bilgisayarlarımız 4K olarak göstermiyor. Ekranlarımız 1080 desteklediği için 4K boşuna çekmeyin. Çekim yaparken çünkü bataryanız çabuk biter. 1080 çekin, daha çok bataryanız gider. Uzun ömürlü olur yani. Daha çok az harcanır bataryanız. Çünkü Instagram olsun, Facebook olsun buraları hep 1080 olarak atıyoruz. Yani YouTube'a atacağınız zaman 2K destekliyor. YouTube'a 2K çekebilirsiniz. Burada da video ayarları var sağ tarafta. Otomatikte şu anda. Aşağıda shutter matır ayarlayabiliyorsunuz. Işığını mışığını açıp kapatıyorsunuz buradan. Manuel yaparsınız. Video ayarlarına girdiğiniz zaman şurada da şu özelliği göstereyim. Bu da önemli. Smart LED Setting arkadaşlar. Burada hani önünde ledler yanıyor ya. Ben onu açık kalsın dedim. Uçuş yaparken açık kalıyor. Özellikle akşam uçuşlarında arkadaşlar kırmızı led yanması güzel. Çünkü 50 metre üstünüzde drone'u izlediğiniz zaman, baktığınız zaman önü arkası neresiydi bunun ya diye şaşırmayın. İleri bastığınız zaman geri gitmesin. Geri bastığınız zaman drone ileri gitmesin. Bilin ki ışıklar önde. Kırmızı ışığı gördüğüm zaman önü benden tarafa bakıyor diyorum. O zaman daha kolay, rahat bir şekilde sürebiliyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak açık kalsın mı diyor. Akşam açarım diyor. Gündüz kapatırım diyor sen uçarken ledleri diyor. Gündüz kapatırım diyor. Akşam açarım diyor, yani onu demek istiyor. O da açık kalsın arkadaşlar. Onun dışında SD kartı seçin. Oraya kaydetsin. Artı zaten 8 GB dahili hafızası var. Bu videoyu da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Çıkayım hemen. Bayağı oldu çünkü. Arkadaşlar %90 izleyip de abone olmayan arkadaşlar var. Geri gelip izleyen sayısı da %70'lere ulaşmış. Geliyor geri izliyor abone olmadan. Rica ediyorum abone olun, destek verin. Mesafe testleri şehir içinde kimse yapmaz. Cesaret ister gerçekten arkadaşlar. Ben görüyorsunuz 2 kilometrenin üstüne gönderiyorum. Cumhurbaşkanının evine 3 kilometre mesafede uçuruyorum. Ben Çamlıca'da oturuyorum. Kısıklı benim 1 kilometre yanımda. Kırmızı bölgenin hemen sınırında uçuruyorum. Yani sizin için güzel. Geçen de başıma ne geldi gördünüz. Jammers kesti sinyalimi. Yani drone'u kaybedebilirim. Risk alıyorum arkadaşlar. Destek verirseniz daha güzel video çekerim. Daha hevesli çekerim. Sizden ricam abone olup desteğinizi gösterin bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mesafe testlerimiz devam edecek. Çekimlerimiz devam edecek. Yorumlarda da bildirebilirsiniz sorularınızı. Yanlış bilgi de vermiş olabilirim arkadaşlar. Yanlış bilgi verdiysem de yorumlarda düzeltirsiniz. Kusura bakmayın. Bazı şeylerde yanlış okuyorum. İngilizcem de fazla yok. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kırımsız uçuşlar diliyorum. Allah'a emanet olun.